Gel lan. Şşt, beyler çekilin önümüzden.
Onu hemen demezler. Son anda kaybettik. İki uzatmada kaybettik. Yaşanan olayları ve maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya tabii sonuçta burada FIBA'nın düzenlemiş olduğu Avrupa Şampiyonası'nda arka arkaya zorlu maçlar oynuyoruz. İlk iki maçı kazandık. Dün de buraya gelip ev sahibiyle Gürcistan'la çekişmeli bir maç oldu gerçekten. Çok da kazanabileceğimiz aslında durumlar vardı. Ama sonuçta basketbolun içinde bunlar da var. Maçın sonunda maalesef iki uzatma sonucunda maçı kaybettik. Ama tabii hiçbir şey bizim için bitmiş değil. Önümüzde sonuçta iki maç daha var. İki maçı kazanırsak gruptan birinci de çıkabiliyoruz. Onun için hiçbir şey bitmedi. Ama tabii bazı üzücü durumlar oldu. Yani maç içerisinde ben senelerdir hem burada hem profesyonel hayatımda oynuyorum. Maç içinde çok olaylar oldu. Çok olaylar gördüm ama onlar genelde hep maç içinde kalır. Zaten hakem de iki oyuncuyu da hem Furkan hem diğer oyuncuyu da teknik faulle cezalandırdı ama ondan sonra olan olaylar biraz çirkinleşmiş. Bunu yapan oyuncu da aslında geçmişte yine aynı hareketleri bizim takımımıza, benim takımıma da yapmıştı. Ama biz onun cevabını ikinci maçta sahada verip ondan sonra da bizden özür dilemeyi de biliyordu.
Saate
Ama şu an gelip kendi evinde bizim soyunma odasının önünde Furkan kardeşime ve kondisyoner ve diyetisyene Bitadze ile beraber gelip ve diğer atılan oyuncunun adını da bilmiyorum, kim olduğunu da bilmiyorum.
Sanitse, Sanatse.
Evet, olabilir. Onlar gelip güvenliklerle beraber Furkan'a saldırması, bizim arkadaşlarıma saldırması gerçekten çok çirkin ve bu oyuncu aynı zamanda aslında Euroleague Oyuncu Birliği'nde de başkanlardan. Yani bu olayı gelip başka bir ülkede yapmasını da bekliyorum aynı şekilde. Yapabilecek mi acaba başka bir ülkede? Türkiye değil, Türkiye'de istemiyorum ama kendi evi olmayan bir yerde yine aynı hareketi yapmasını kendisinden bekliyorum. Sezon uzun. Burası devam edecek. Sezon başlayacak. Orada da bazı maçlar olacak. Hayırlısı ama bu gerçekten çok çirkin bir hareket. Ben bunu hayatımda hiç görmedim, duymadım da. Diğer oyuncu arkadaşlarımla da konuştum. Diğer gruplar olan oyuncu arkadaşlarımla. Hepsi zaten bunu ayıpladı. Ama bu işin peşinde bırakmayacağız. Ne ben oyuncu olarak ne kaptan olarak bırakacağız. Ne federasyon olarak ne ülke olarak bırakacağız. Çünkü gerçekten böyle bir şey biz hak etmiyoruz. Biz sahada sonuna kadar mücadele ediyoruz. Tabii ki sahada gerginlikler olacaktır ama bunlar hep sahada kalır. Saha dışında bunların olması, bizim soyunma odamıza kadar gelip saldırmaları Yani demek ki güçleri, delikanlılıkları bu kadarmış diyeyim. Çünkü bunu kendi evinde yapabiliyor. Başka bir yerde yapabilirler miydi? Hiç zannetmiyorum. Ama dediğim gibi sezon uzun. Daha çok maçlar oynayacağız. Bakalım neler olacak ama biz şu an tabii ki bu bizi daha da birleştirdi. Yarın burada Belçika'ya karşı bazı insanların hemen bizim maç kaybettikten sonraki söylemlerine karşı cevabımız da olacaktır. Ama dediğim gibi turnuva uzun çünkü herkes gerçekten kötü günde görüyoruz. Bizim kötülüğümüzü isteyen maalesef bazı insanlar var. Bunu da yaşayarak öğreniyoruz ama bunlar önemli değil. Bunlar hep oluyor. Biz burada, ben çok gururluyum takım kaptanı olduğum için. Çünkü buradaki 12 oyuncu da sonuna kadar savaşıyor, istiyor maçları kazanmak. Yani sporun içinde bunlar olacaktır, hatalar da olacak. Böyle böyle gelişiyoruz ama dediğim gibi önümüzde iki maç daha var. Hala lider çıkacak gücümüz, inancımız da var. Dediğim gibi bu olay bizi kuvvetlendirecek ama emin olsun ki o arkadaş, biz bu olayı hiçbir zaman unutmayacağız.
Kaptan, bir de 22 saniye mevzusu var. Maçtan sonra hemen itiraz ettiniz. Bununla ilgili bir olumlu bir sonuç bekliyor musunuz yanınızda?
Yani <laughs> olumlu bir sonuç maalesef işin içinde FIBA olunca pek bir şey beklemiyoruz aslında yani. Ama net bir orada bir ihlal var. Zaten bunun da itirazında bulunduk. Şimdi 4 saat içinde cevap verecekler. Ama açıkça konuşmak gerekirse ben FIBA tarafından zaten organizasyonun nasıl bir ciddiyetsizlikle devam ettiği ortada. Diğer gruplardan ortada. İşte Slovenya taksiyle maça gidiyorlar. Yani maalesef böyle bir durum var. Ama bir sporcu olarak artık bu konuda bizim elimizden bir şey gelmez. Dediğim gibi bizim şu an tek konsantremiz. Dünkü olayı unuttuk. Şimdilik unuttuk. Ama şimdi tamamen konsantremiz Belçika ve ondan sonraki İspanya maçı olacak.
Çok teşekkürler kaptan.
Ben teşekkür ederim.